Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra YouTube üstünde tekrar yayınlarımıza başlıyoruz. Hepiniz Mitanni TV'ye hoş geldiniz. Gerek sağlık sorunlarından dolayı, gerekse özellikle sağlık sorunları ve bazı çalışmalarımızdan dolayı şeyden uzak kaldık. Mitanni TV çalışmalarından uzak kaldık. Tabii bunun özellikle ekonomik nedenleri de var. Şimdi yeniden biz Mitanni TV çalışmalarına başladık ve yeni yılda yepyeni bir yüzle sizinle karşı karşıya olacağız. Tabii ideolojik, politik yapımız, dünyaya bakış açımızda bir değişiklik yok. O anlamıyla netiz, yaşamımız boyunca net olduk, bundan sonra da net olacağız. Ama size bugün özellikle yapmak istediğimiz şey, söylemek istediğimiz şey, Mitanni TV kendine yepyeni alanlar açacak. Evet, ilk kardeşimiz bize mesaj yazdı. Eren Fil, kendisine Vancouver'da ve Vancouver'da bizi izleyecek olan bütün arkadaşlara, dostlara selam gönderiyoruz. Diyor seni yeniden canlı yayında görmek güzel. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de bundan sonra özellikle pazar günleri mümkün olursa saat 10'da herkesin izleyebileceği saatte Kanada gündemiyle birlikte sizinle olacağız. Aynı zamanda Orta Doğu ve dünya gündemini de size taşımaya çalışacağız. Biliyorsunuz Filistin ve İsrail sorunu artık çok ciddi insanlık boyutuna ulaşmış durumda. Bu da bütün toplumu, bütün insanların yüreğini yaralıyor, parçalıyor. Hiç de sağlıklı bir olay değil. Gerçekten insan üzülüyor. Böyle bir şey yaşandığı için insan insanlığından utanıyor. Gerek Hamas'ın yaptığını, gerekse İsrail Siyonist devletinin yaptığını olumsamak mümkün değil. Biz sürekli şunu söylüyoruz. Ancak barışla, demokrasiyle, çok kültürlülükle bir arada yaşayabiliriz. Yani düşün, milyonlarca yıl dünyanın, yaşlı dünyamızın yılına bakın. Ne savaşlar oldu, ne imparatorluklar kuruldu. Neler geldi, neler gitti. Ve hepimiz de gideceğiz sonuçta. O zaman her şeyi biz savaşla çözemeyiz. Diplomasiyi bilmemiz gerekiyor, insan haklarını bilmemiz gerekiyor, yeryüzünün bir köye döndüğünü bilmemiz gerekiyor. Yani dünyada nerede ne oluyorsa herkes görüyor, herkes yaşıyor.
Ama ne yazık ki herkes kör, sağıl, topalı oynuyor. Yani bunda ne kadar insanlık ilerleyebilir? Bakın teknolojinin son sistemini kullanıyoruz. Ve gerçekten de teknoloji müthiş bir şey. Ama hakların, insanların, insan haklarının, kadın haklarının, çocuk haklarının, hayvan haklarının, doğa haklarının savunulduğu, el pençe divan değil, direnildiği bir dünyada teknolojiyi iyi kullanabilen gençlere müthiş bir ihtiyaç var ve bu ihtiyaç da gittikçe büyüyor. Özellikle Kürdistanlı toplumlar için, Orta Doğulu toplumlar için bu teknoloji büyüyor. O teknolojik sistemin üstüne çok ciddi çalışmamız gerekiyor. Biz bu konuda biraz geç kaldık, toplum olarak geç kaldık, gençlik olarak geç kaldık. Bunu biraz daha geliştirip ilerletmemiz gerekiyor. İşte bizim de Mitanni TV olarak aslında çektiğimiz sancılar biraz da bu yönde. Biliyorsunuz Kanada yaşamı öyle kolay değil. Herkesin gördüğü gibi veya herkesin bildiği gibi bir yaşam değil. Yani toz pembe hayallerin olduğu, insanların kısa sürede her şeyi elde edebildiği bir yer değil. Yani o geçmişte diyorlardı Amerikan rüyası. Kanada rüyası da ne yazık ki 2 yıl içinde bitmek üzere. Öyle bir hale geldi ki toplum o şekilde akın etti. Yani bu sadece Kürdistan ve Kürdistanlılar için geçerli değil. Türkiye toplumları için, Türkiye halkları için de geçerli. Orta Doğu halkları için geçerli. Yaşamı bir bütün olarak düşündüğün zaman North Amerika halkları için geçerli. Çinliler için geçerli. Yani milyonlarca insan, yüz binlerce insan akın akın Kanada'ya geldi ve Kanada sistemi burada çok büyük bir tıkanıklık yaşadı. İşte hepimizin birey olarak, aile olarak, toplumsal olarak yaşadığımız tıkanıklıklar ve bize yansıyan biçimiyle çok daha fazla, çok daha ciddi zorluklarla karşı karşıya kaldık. Ancak ne yazık ki son dönemde üzülerek söylüyoruz, bir sürü insan dünya kadar para harcamasına rağmen, dünya kadar para harcamasına rağmen Kanada'dan geri dönüyor. Biz bunu söylediğimiz zaman, bunu anlattığımız zaman, Kanada gerçekliğini anlattığımız zaman bir sürü insan bize mail attı veya işte alta yazıyor, işte siz Kanada'dasınız, rahat ediyorsunuz, siz şey yapıyorsunuz, kimsenin gelmesini istemiyoruz. Ya isterse bütün dünya Kanada'ya gelsin.
Kanada dünyanın en büyük ülkelerinden biri. Dört ülkesinden birisi. Yani burası 100 bin değil, 1 milyon değil, 1 milyar insanı alabilecek bir ülke. Ama altyapısı bir köy gibi. Ne Avrupa gibi, hatta Türkiye'den de geri, Rusya gibi diyebilirim. Belki Rusya şu anda çok gelişmiş durumda, bilemiyorum. Görmediğim için yorum yapamıyorum. Ama Kanada'nın altyapısı gerçekten immigration altyapısı, yani mültecilerle ilgili altyapısı, gerekse sistemin kendisi altyapısı tam oturmamış. Evet moderndir. Evet demokrasi var. Çok kültürlü bir ülke. Demokratik bir ülke. Kendi haklarınızı sonuna kadar savunabilirsiniz. Kanada mahkemeleri dünyanın en iyi mahkemeleridir. Ama bunlar yetmiyor. Bu insanın yaşaması için eğer ekonomik gücü yoksa, background'u yoksa, altyapısı yoksa bunlar yetmiyor. Onun için de arkadaşlara dediğimiz zaman, yani bir yerden bir yere gittiğiniz zaman, ya diyelim Van'dan İstanbul'a gidiyorsanız, İstanbul'dan İzmir'e gidiyorsanız, Ankara'dan Edirne'ye gidiyorsanız veya Kürdistan'ın herhangi bir şehrine gidiyorsanız, 5 kuruş parasız mı gidiyorsunuz? Yok değil. En azından onun ekonomik altyapısını hazırlayıp gidiyorsunuz. Ha tabii çocuk yaşta genç olarak evden kaçanları, pılısını pırtını toplayıp gidenlerden bahsetmiyorum. Ben toplumsal bir yaradan bahsetmeye çalışıyorum. Ondan sonra da buraya gelindiği zaman hem çok ciddi haksızlığa uğruyorsunuz, hem de ekonomik olarak çok ciddi tahribata uğruyorsunuz ve istediklerinizi de bulamıyorsunuz. Tabii ki böyle olduğu zaman da yaşam sizi bıktırıyor. Yani düşünün ki biz bundan sonra özellikle pazar günleri ve diğer günlerde de yeniden yeniden Kanada'ya gelip yaşamını kuran veya belirli bir yaşama şey yapan veya dönen arkadaşlar bize müracaat ederlerse gerçekten biz onlarla birlikte canlı yayın, gene stream yardı çok kısa sürede, bir hafta içinde sanıyorum açacağız. Onun üstünde 4-5 kişiyle, 5 kişiyle, belki daha fazla kişiyle canlı yayında programlar yapalım. Buyur gelin, düşüncelerinizi dile getirin. Nasıl bir yaşam sizi bekliyor dile getirin. Çok da iyi olur. En azından insanlar tek bir sesten, tek bir dilden, tek bir düşünceden görüş almamış olur. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim ki gelen bir sürü arkadaşımız, birçok arkadaşımız halinden memnun. Akrabası, eşi ve iyi dostu, iyi yoldaşı vardır. Ona yardımcı olmuştur, iş bulmuştur, ev bulmuştur. Biraz daha yaşamını oturtmuştur. Bu anlamıyla diyelim ki birçok arkadaşımızdan daha şanslıdır. Ama ben size şunu söyleyeyim.
Daha birkaç gün önce bizim birkaç tane arkadaşımız geri döndü. Ve bir yıla yakındır buradadırlar. Doğru dürüst iş bulamadılar. Doğru dürüst çalışamadılar. Hasta olan arkadaşlarımız da doğru dürüst yardım alamadı. Şimdi bu anlamda da biz ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir takım çalışmalarımız var, altyapımız var. Doktorlarla görüşüyoruz, kliniklerle görüşüyoruz, family doktorlarla görüşüyoruz. Bunların altyapısını hazırlamaya çalışıyoruz. Ama toplum o kadar denejere edildi ki gerçekten insanlar yaşamından bıkacak hale geldi. Evet, şimdi bir de gene bize yazanlara bakalım. Ali Aslanoğlu, selam abim, selam iki gözüm. Amaracan abi, Vancouver'da neden bir Kürt oluşumu yok? Evet, yani bizim elimiz şu anda Vancouver'a ulaşmıyor ama benim inandığım şu var: Vancouver'da bir takım arkadaşlar çalışmalar yapıyor. Yeterli değil ama sanıyorum oradaki kitlemiz henüz birbirini yeterince tanımıyor. İletişim halinde değiller. Önce benim size önerim, önce bu arkadaşlar birebir birbiriyle iletişim kursunlar. Yani gerekirse her arkadaş bize ve Kurdish Community Center'e veya inandığı, güvendiği komüniteye, çünkü özellikle şey belirtmek istemiyorum. Gerçi bizim yayınları izleyenler, katılanlar sağ olsunlar, yurtseverliklerinden, dürüstlüklerinden bizim kuşkumuz yok. Ama her türlü insanımız da yayına katılabilir, katılıyor da kaldı ki. Onun için Vancouver'dır, Edmonton'dır, Montreal'de bir oluşumumuz var ama istediğimiz düzeyde değil. Burada da eksikliklerimiz var, yetmezliklerimiz var. İnsanlara yeterince ulaşamıyoruz. Yeterince belki destek olamıyoruz ama inanın ki burada herkes gönüllü çalışıyor. Kendi yaptıkları bireysel işin dışında. Çünkü herkes ticaret yapıyor. Herkes para kazanmak zorunda. Herkes ekonomik olarak bir mücadele vermek zorunda. Ama birçok arkadaşımız, birçok insanımız, şunu net söyleyebilirim ki o çalışmalarından fedakarlık ediyor, o çalışmalarından feragat ediyor, gidiyor insanlara yardımcı, destek oluyor. Bunu kimisi çok kötü şekilde kullanıyor. Çok kötü şekilde kullanıyor. Kimisi de o kullanım alanı bittiği andan itibaren düşman oluyor. Çünkü sadece gelen yurtseverler zorunlu gelenler değil ki, onlar da gelenlerin içinde binde bir insandır. Birçok insan makarnacı diyebileceğimiz, tırşıkçı diyebileceğimiz veya politik olarak etliye sütlüye hiçbir şeye karışmayan halkımız diyebilirim.
Yani Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Laziyle, Ermeniyle, Ermenisiyle sadece kendi yaşamına, ailesel yaşamına ancak öyle bir hale gelmiş ki Türkiye'de artık yaşamayacağına inanmış ve bunun için şansını Kanada'da deniyor. Şimdi bütün bu toplumsal yapıyı bir araya getirmek, onların sorunlarını çözmek, bizim birebir bir sorunlarda ancak yardımcı olabiliriz. Sorunları çözemeyiz. Yani bu hem Kanada'nın, başta Kanada devletinin sorumluluğunda, sonra da iltica, yani refugee sisteminin başlı başına sorumlusu. Yani şimdi insanlar doğal olarak Kanadalılar da soruyor. Yani bu kadar insan geliyorsa onun altyapısını niye hazırlamıyorsunuz? Yani düşünün, 600-700 dolar bir insana veriyorlar ama bir odanın kirası 1000 dolar, 1200 dolar, 1300 dolar. Kimi yerlerde 1900 dolar. Bölge bölge değişiyor. Bu insan peki nasıl şey yapacak? Bu insan yalan söylemek zorunda kalacak. Yani şimdi bütün bunları düşündüğümüz zaman gerçekten hem örgütlenme açısından örgütleme bir dakika arkadaşlar, çünkü gençler var, bir ara daldılar, kendi aralarında sohbet etmeye başladılar. Bir de benim köpeğim de durmuyor, Toto. Bir de Muçi var. Zaten zaman zaman canlı yayında görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi bütün bunların, bu sorunların yanıtını hep birlikte arayacağız. Bakacağız hepimiz nasıl bir çalışma içinde olabiliriz, nasıl bir mücadelenin içinde olabiliriz ve nasıl birbirimize yardımcı olabiliriz. En azından daha önce bizim yardımcı olduğumuz, komitelerimizin yardımcı olduğu veya akrabasının birebir arkadaşlarının yardımcı olduğu olan ve biraz durumu düzen arkadaşların da aynı şekilde yeni gelen arkadaşların yardımcı ve destek olması gerekiyor. Fakat herkesin de şunu öğrenmesi gerekiyor, şunu bilmesi gerekiyor ve bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Gerçekten bazı art niyetli insanlar seni sonuna kadar kullanmaya, kemiklerini, iliklerini bile yontmaya çalışıyor. Çünkü sen orada ona yardım eden, dürüstçe elinden geleni yapan bir birey değil, sadece ve sadece kullanılması gereken aptal bir insan konumuna düşüyorsun. Ve bunu birebir biz yaşıyoruz.
Ki ben onlara açık ve net söyleyeyim. Art niyetli olanlara insan ayrımı yapmadan, cinsiyet ayrımı yapmadan beyin fahişeleri diyorum. Ve bu aynı zamanda yazdığım bir kitabın da ciddi bir konusu. Yani o kitapta bütün dünyada örnekler var. Sadece Kanada'dan değil, onlar da net net birey birey açıklayacak. Ama birey derken toplumsal anlamda bireyi irdelerken, yoksa tek tek bireyleri ifşa ederek, deşifre ederek değil. Bizim çünkü öyle bir derdimiz yok. Her insan yaşadıklarıyla, yaptıklarıyla anılır. Onun dışında farklı bir şekilde anılmaz. Evet arkadaşlar, şimdi aslında bugünkü yayınımız sadece dediğim gibi Mitanni TV'nin duyurusunu yapmaktı. Onu da yaptık. En kısa sürede daha geniş, daha kapsamlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın.